Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hafizu ala salavati ve salatil vusta ve kumu lillahi qanitin. Fe in khiftum fericalen ev rukbana fe izâ emintum fezkurullah kema allemekum ma lem tekunu ta'lemun. Sadakallahul azim. Evet aziz müminler, Allahu Teala evlenmeden önce eş seçimine değinmişti. Sonra evliliğin ve eğer anlaşmazlarsa boşanmanın ve boşandıktan sonraki hem çocukla ilgili konuları hem nafakayla ilgili konuları bize anlatmış, haberdar etmişti. Bu konuların hemen üzerine Yüce Allah namazdan bahsediyor. Bir önceki ayeti kerimede Rabbimiz takvadan bahsetmişti, faziletten bahsetmişti. Allah-u Teala'nın bizim yapıp ettiklerimizi gördüğünü, haberdar olduğunu, bildiğini bize bildirmişti. Şimdi takvanın, ihsanın, faziletin nasıl elde edileceğini işte Allahü Teala bu okuduğumuz ayetlerde bize haber veriyor. Aziz müminler, Allah'ın hakkını gözetmeyen insan kulların hakkını da gözetmez. Namaz Allah'ın hakkıdır. Namaz takvanın göstergesidir. Namaz ihlasın, samimiyetin, ihsanın, faziletin varlığının delili olmalıdır, delilidir. Delilidir ve delili de olmalıdır. Eğer delili değilse o namaz namaz değildir, kabul değildir. Münafıkların kıldığı namaz gibi. İşte Yüce Allah hafizu ale salavat buyuruyor. Namazlarınıza sahip çıkın. Namazlarınızı koruyun. Bakın namaz neydi aziz müminler? Allahu Teala'nın üzerimizdeki hakkıydı. Kulun Allahu Teala'ya karşı vazifesi, borcu, kul olduğunun göstergesi, bilincinin göstergesi. Yani bir insanın kulluk bilincini gösteren namazdır. Allah'ım ben sana kulum. Allah'ım ben sana bağlıyım. Allah'ım ben sana karşı samimiyim. Allah'ım ben senin hakkının bilincindeyim. Hakkını gözetmeye gayret ediyorum. Namaz bütün bunların göstergesidir. Ve Rabbimiz işte diyor ki, eğer kulların hakkını vermek istiyorsanız, kul hakkıyla gelmek istemiyorsanız, Kul hakkından daha öncelikli olan Allah'ın hakkına özen gösterin ki kul haklarına da riayet edesiniz. İşte aziz müminler, bağlantı buradandır. Yoksa bir önceki ayette Allahu Teala boşanmadan bahsediyordu. Hemen geldi şimdi namazı. Eğer bu bağlantıyı kuramadan okursak o zaman bize böyle kopuk kopuk bir ayetler zinciri önümüze gelir ki anlam veremeyiz. Namazın ne işi var boşanma ayetinin hemen arasında? Biraz sonra yine Allahü Teala boşanmaktan bahsedecek. Boşanmaktan bahsediyor, sonra boşanmaktan bahsediyor, araya namazı yerleştiriyor. İşte namaz çimentodur aziz müminler. Nasıl ki evi, binayı ayakta tutan dikmelerin içerisinde demir var değil mi? Kum var ve bunları birbirine bağlayan çimento var. İşte namaz bizim çimentomuzdur. Bizim insanlar arasındaki hukuka riayet etmemize sebep olan Allahü Teala'ya karşı bağlılığımızın da göstergesi olan çimentomuzdur. Bu olmayınca kum ayrı kalır, demir ayrı kalır. Bunlar bir araya gelip yapışmaz ve yapışmadığı zaman da bina ayakta duramaz. İşte adaletin ayakta durması için namaza ihtiyaç vardır. Hafizu ala salavat. Rabbimiz de buyuruyor ki namazlarınızı koruyun. Buradaki namazlarınızı koruyun iki manaya gelir aziz müminler. Birinci mana namazlarınızın vaktini gözetin. Yani vaktinde eda edin. İkincisi namazlarınızdaki takvaya, o kaliteye riayet edin. Sonra namaz kılmakla elde edeceğiniz o iman ve mümin şuuruna ulaşın. Hani ashab-ı kiram sormuşlar ya, ya Resulallah namazlarımızı kılıyoruz da kabul olup olmadığını bilmiyoruz. Nasıl anlayacağız dediklerinde Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam eğer kıldığınız namazlar sizi günahlardan uzaklaştırıyorsa kabul oluyordur. Bakın hafizunun içine bu da girer. Namazınızın izzetini, şerefini koruyun. Namazınıza yakışır bir hayat yaşayın. Namaz kıldığınızı namazdan sonra da belli edin. Şimdi camiden çıktıktan sonra namaz kılanla namaz kılmayan arasında fark kalmıyorsa o zaman ikisi de namaz kılmıyor demektir.
Namazdan çıktık dışarı, namaz kılmayan da yalan söylüyor, namaz kılan da yalan söylüyorsa, namazı kıldık çıktık dışarı, namaz kılmayan da günah işliyor, kılan da günah işliyorsa, namaz kılmayan da Allah'ın çizgisine, haddine riayet etmiyor, namaz kılan da riayet etmiyorsa, kul hakkı dediğimiz haklara, o zaman namaz kıldığının göstergesi ne olur ki? Ne olmalıdır ki? İşte namaz sadece camide kılınan ve camide kalan bir ibadet değildir aziz müminler. Hafizu ala salavat. Namazlarınızı koruyun. Namazınızın izzetini, şerefini koruyun. Namazınıza yakışır bir hayat yaşayın. Yani namazlarınızı caminin dışına da taşıyın. Caminin dışında da ehli namaz olduğunuzu, ehli kıble olduğunuzu gösterin. Neyle göstereceğiz? Yaşantımızla göstereceğiz. İşte Yüce Allah ona işaret eden ikinci cümlede وَالصَّلَاةِ الْوُسْطَى buyuruyor. Orta namaza dikkat edin. Bu da iki manaya geliyor aziz müminler. Birincisi, Hendek Savaşı'nda Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam namaz kılmalarına hiç fırsat vermeyen müşriklere beddua etmiştir. Taif'te onun kanını akıtan akrabalarına, taşlatan akrabalarına ve o halka beddua etmeyen Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hendek Savaşı'nda namaz kılamamalarından dolayı, düşmanın namaz kılmalarına fırsat vermemelerinden dolayı beddua etmiştir. Bize orta namazı kıldırmayanlara, evlerine, yüreklerine, kabirlerine gibi ateş doldur ya Rab diye dua etmiştir, beddua etmiştir. Oradan anlıyoruz ki biz orta namazın ikindi namazı olduğunu o hadisten. Ancak bu birinci mana. İkinci mana orta namazı. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de bizi ümmeten vesatan diye isimlendiriyor. Yani aziz müminler, Rabbimiz bizi Kur'an-ı Kerim'inde buradaki orta namazı gibi orta ümmet olarak adlandırıyor. Ümmeten vasatan. Orta ümmet kıldım ben sizi. Orta namazınıza dikkat edin. İkisi arasındaki bağ nedir? Dengeli ümmet olarak bizi yetiştiren Allahu Teala. Yani Kur'an'a uyduğumuzda biz nasıl insanlar olacağız aziz müminler? Dengeli insanlar. Denge bir taraftan adalettir. Nasıl ki terazinin iki gözü dengede kalır, işte bu adalettir. Müslümanı da Rabbimiz Kur'an ahlakıyla yetiştiriyor ve yetiştirdikten sonra da buyuruyor ki işte şimdi siz dengeli insanlar oldunuz, adil insanlar oldunuz, doğru insanlar oldunuz, dürüst insanlar oldunuz, örnek insanlar oldunuz.
Oradaki o ortayı alıyoruz, dengeliyi buradaki namaza getiriyoruz. Demek ki aziz müminler, vasat namaz, orta namaz bizim orta ümmet olmamıza sebep olan namazdır. Bizim yetişmemize sebep olan namazdır o namaz. Demek ki o namaz şekilden ibaret olan namaz değil sadece. Eğer şekilden olan namaz olsaydı münafıkların hepsinin cennete gitmesi gerekirdi. Çünkü şekilden ibaret olan namazı onlar da kılmışlardı. İşte Rabbimiz hafizu ale salavat diyerek namazın hem şekli hem de takva yönünü içine alan tarafını haber verdi. Ve salatil vusta diyerek namazın bizi götürmesi gereken yeri de haber verdi. Eğer namazlarınız sizi vasat ümmet olma noktasında sizi taşıyorlarsa işte o zaman siz doğru yoldasınız. Biraz önce söyledim. Namazlarınız camide kalıyorsa o sizi bir yere götürmüyordur. Namazdan çıktıktan sonra sizin namazlı olduğunuz ortaya çıkmıyorsa, yani namaz kılanla namaz kılmayan arasında caminin dışında fark gözükmüyorsa, fark yoksa, o zaman diyor siz orta ümmet olamazsınız. Namazın sizi götürmesi gerektiği yere varamazsınız. Demek ki namazlarınız olmuyordur. Şimdi şöyle düşünün aziz müminler. Orada düğme var, elektrik düğmesi. Elektrik düğmesini çevirdiğimizde, açtığımızda ne oluyor? Ta buradaki ampul beliriyor, yanıyor, ışık olduğu, yani elektriğin geldiği ortaya çıkıyor. Namazımızı camide kıldığımızda buradaki namaz ta bizim evdeki ahvalimizi aydınlatmalı. Buradaki namazımız ta bizim pazar yerindeki durumumuzu güzelleştirmeli. İş yerimizdeki ticaretimizi, ziraatimizi, evlenmemizi, boşanmamızı, çocuğumuzu, işte bizimle alakalı ne kadar bağlantılarımız varsa ne yapmalı namaz? Hepsine sirayet etmeli. Hepsinde kendisini göstermeli. Elektrik gelirken seçiyor mu aziz müminler? beş yüz tane ampulü tek hatta bağlasak, düğmeyi açtığımızda ne yapar? Hepsine elektrik gider. İşte namaz öyledir. beş yüz tane bizim hayatımızda bizi bağlayan noktalar varsa, işte pazar yeri gibi, iş yeri gibi, emeklilik gibi, işçilik gibi, memurluk gibi, amirlik gibi, evlat olma gibi, ata olma gibi, Bizi bağlayan, bizim hayatımızda yer eden ne kadar etken varsa namazda yapmalı, hepsinde kendisini göstermeli. Namazımız camide kaldığında bilin ki o namaz orta namaz değildir aziz mümin. Orta ümmetle orta namazı bağlıyoruz. Hayatımıza denge katan namazdır orta namaz. Ve kûmû diyor zaten Rabbimiz. Ve kûmû, kıyam edin. Lillahi kanitin. Saygıyla Allah'a kul olun. Bakın namaz bizi nereye götürmesi gerekiyormuş? Allah'a saygıyla yaşanan bir hayata. İçinde Allah'a saygı olan bir hayata. Hani Allah'ın adamı diyoruz ya, öyle bir kulluğa götürmesi gerekiyormuş. Bizi gördüğünde insanların, bizimle tanıştıklarında, bizimle komşu olduklarında, bizimle arkadaş olduklarında o insanlara Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı hatırlatıyorsak işte وَقُومُوا لِلّٰهِ قَانِتِينَ, biz de kendisini gösteriyor demektir. Yani ne kadar güzel bir insan ya. Sözü Resulullah'ın sözü gibi doğru. Özü Resulullah'ın özü gibi doğru. İşi Resulullah'ın işi gibi doğru. Hayatı Resulullah'ın hayatı gibi doğru. Takva mı var, ihlas mı var, ihsan mı var, fazilet mi var, erdem mi var, kaliteli mi, kalite mi var? Resulullah'ın hayatında Aleyhisselatü Vesselam'ın neler varsa ya bunun hayatında da onlar var. Bakın namaz nereye götürecekmiş bizi? Oraya. Şimdi Rabbimiz kolaylaştırıyor hayatı bize. فَاِنْ خِفْتُمْ فَرِجَالًا اَوْ رُكْبَانًا. Eğer zorda kalırsanız, darda kalırsanız, korku içinde olursanız, düşman korkusudur, işte doğal afetlerdir ya da vahşi, vahşi hayvanların korkusudur. Bir şekilde diyor sizi tedirgin eden bir durum varsa o zaman diyor binek üzerinde kılın namazınızı. Yani Allah'la bağlantıyı hiç koparmayın. Ne halde olursanız olun, ben diyor kolaylaştırıyorum ama siz yine Rabbinize bağlılığınızı gösterin. Mazeretlerin arkasından diyor kaçmayın. فَاِذَا اَمِنْتُمْ, emanete erdiğinizde, güvene, rahata kavuştuğunuzda فَاذْكُرُ اللّٰهَ كَمَا عَلَّمَكُمْ. Allah'ın size öğrettiği gibi Allah'ı zikredin. Yani hakkını verin. Savaş durumu gibi, yolculuk durumu gibi, işte korku gibi, tedirginlik gibi, telaş gibi bin bir türlü hayatın halleri var. O hallerde diyor tamam, işte namazlar ikiye düşer yolculuk esnasında. Savaşta bire düşer. Binek üzerinde olur. Bunlar diyor olur ama emanete erdiğinizde, rahata erdiğinizde hakkını vererek bağlantınızı yapın. Şöyle düşünün aziz müminler. Birisiyle telefonla konuşuyoruz. Çok acil ama işimiz. Ya ben seni sonra arayayım diyoruz değil mi karşı tarafa? Kapatıyoruz.
Kısa kestik hemen. Ya ben arayayım, şimdi müsait değilim, ben seni birazdan arayacağım diyoruz. Birazdan, yani işimiz bittiğinde ne yapıyoruz? Arayıp rahatça konuşuyoruz. Bunun gibi. مَا لَمْ تَكُونُوا تَعْلَمُونَ. Siz bilmiyordunuz diyor Rabbimiz. Allah size öğretti. Bakın öğretiyor aziz müminler. Bize hayata dair her şeyi Allahu Teala öğretiyor ve bizden ne bekliyor? Bildiğimizle amel etmemizi. Bildiğimizi yaşayıp tatbik etmemizi Rabbimiz bizden bekliyor ve istiyor. Yüce Allah biz bildiğimizle amel etmemizde nasip eylesin. Yaptığımız ibadetleri dergahında kabul eylesin. Bizleri hatalardan uzak duranlardan eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.